Bu Deniz, yaşı kırk ama ruhu yirmi beşte takılı kalmış.
Söylenecek şey mi şimdi bu ya?
Endüstri mühendisi, M B A mezunu, kariyerine Amerika'da bir bankada başladı. Ama kalbi başka bir yerdeydi. Bir sabah
Bu far paletini ben neden kimseyle paylaşmıyorum ki?
dedi. İlk makyaj videosunu on dört yıl önce çekti.
Merhabalar, e, bu YouTube'daki ilk Türkçe videom.
Ve hala her gün video çekmeye devam ediyor. Makyaj onun için sadece bir rutin değil. Bazen terapi, bazen oyun alanı, bazen bir kaçış ve bazen de
Bu eyeliner'ı düzgün çekemeyecek miyiz?
isyanı. Ama sadece makyaj değil. Deniz'in dünyasında kahvenin köpüğü de önemlidir. Gardırobundaki o zamansız ayakkabı da. Bazen kombin önerisi, bazen bir sabah rutini, bazen soruları.
Ben bunu neden almıştım ya?
Ama ne olursa olsun her videonun arkasında aynı şey var. Gerçek bir heyecan ve bu heyecan ilk günden beri değişmedi. Şimdi bu ekranın diğer tarafında biri varsa ve hala buradaysa belki biraz gülmek, belki bir şeyler öğrenmek, belki de sadece yalnız olmadığını hissetmek istiyordur. O zaman hoş geldin.
Ne dersin? Hikayemize kaldığımız yerden devam edelim mi? Her gün yeni bir içerik görmek için takip etmeyi unutma.